Merhaba çocuklar, bugün sizlere dengenin öneminden bahsedip örnek çalışmalar yapacağız. Çocuklar, denge sağlık ve fiziksel aktivitenin hayati bir bileşenidir. Merdiven çıkma ve ağır yük taşıma gibi günlük aktiviteler için çok gereklidir. Sporcularda da sakatlanmanın önüne geçer. Evde yapacağınız basit egzersizlerle dengeli bir vücuda sahip olabilirsiniz. Şimdi hep birlikte hareketlerimizi izliyor ve sonrasında yapıyoruz. Deniz, sahil, deniz, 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 sahil, sahil, deniz, sahil, deniz, sahil, deniz, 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 sahil.